Dostlar, iki tane farklı takımda karşı karşıya bu akşam. Takım Taklavat ve Kulis F K maçı. Oğulcan topu rakibine verdi. O gün ilk maçın ilk şutu geldi, o günden üst filelerde kaldı. Kaleci Ali pas atacak arkadaşını arıyor. Verdi topu Akın'a. Yusuf. Oğulcan. Oğulcan topla gitti. Pasını verdi Ömer'e. Ömer'den Yusuf'a. Tekrar Ömer. Ömer döndü etrafına. Oğulcan'la ikiye birdi. Oğulcan döndü. Oğulcan tek başına gidiyor. Geçti rakiplerini. Oğulcan savunma araya girdi. Taç atışı. Yerden Oğulcan. Oğulcan uzun bir top. Efe girdi araya. Top Ömer'de kaldı. Ömer döndü. Top şimdi Akın'da. Akın'dan Berkcan'a. Berkcan bir çalım denemesi. Araya Efe girdi. Top taca çıktı. Kulis F K'da Akın geriye döndü. Osman. Osman döndü etrafına. Pasını verdi Ömer'e. Kendi yarı alanda paslaşmalarla çıkmaya çalışıyor. Oğulcan, Akın. Akın döndü geriye Osman'a. Yusuf pas bekliyor. Osman'dan Yusuf'a. Ömer'in koşusu var. Oğulcan gösterdi kendini. Yusuf döndü geriye. Uç noktadan araya giren Mert. Mert'in şutu out'a gitti. Maçın ilk tehlikeli atağı Mert'ten geldi takım Taklavat'tan. Takım Taklavat serbest vuruş kullanacak. Topun başında Oğuz ve Mert var. Mert mi vuracak, Oğuz mu vuracak? Barajda üç kişi var. Oğulcan. Mert geldi. Mert kaleye vurdu. Barajdan kornere gitti top. Akın'a çarpan top köşe vuruşu kullanacak. Takım Taklavat. Ön direğe doğru gelen top Ali çıkardı. Efe'nin vuruşu yandan avuta gitti. Ömer topla buluştu şimdi. Ömer topla ilerliyor. Pas atacak arkadaşını aradı. Döndü geriye. Osman'a. Osman'dan Oğulcan'a. Oğulcan çok hareketli başladı maça. Oğulcan aldı rakibini karşısına. Girdi. ikiye bir. Akın. Akın'ın pası. Berkcan. Berkcan gidiyor. Top kaybı geldi Berkcan'dan. Efe taç atışı kullanacak şimdi. Efe pas atacak arkadaşı nerede? Oğuz. Oğuz'a baskı var. Bir taş daha geldi. Topun başına tekrar Efe. Efe'den Erdem'e. Erdem'den top kaybı geldi. Osman araya girdi. Osman rakibiyle mücadelesi, topu kaptırdı. Mert'le şimdi hızlı bir hücuma çıkmaya çalışıyor. Takım Taklavat pasını verdi karşı karşıya. Gol pozisyonu, müthiş bir karambol, top çıktı oradan. Döner top Oğuz vurdu, geri döndü. Hakem faulü verdi. Mükemmel bir karambol orada orada. Gol çıkmadı. Hakem atışıyla Kulis F K oyuna yeniden başlayacak. Topu rakibe gönderdi. Savunmada topu karşılayan Ogün pas atacak arkadaşını aradı. Erdem'i gördü. Erdem aldı rakibini karşısına. ikiye bire girmeye çalışırken Akın girdi araya. Akın riskli hareketler Akın'dan kaptırdı topu derken Akın'ın mücadelesi devam ediyor. Verdi pasını Ömer'e. Ömer açtı oyunu.
Berkcan döndü geriye Yusuf. Yusuf'tan Osman'a. Ömer sağda kendini gösterdi. Kimse görmedi onu. Akın. Akın topla ilerliyor. Akın gitti. Arkadan bir çekme var Oğuz'dan. Hakem serbest vuruşu verdi. Oğuz'u uyarıyor. Kulis F K tehlikeli bir noktadan serbest vuruş kullanacak. Kaleye uzak bir mesafe. Cepheden gören bir nokta. Topun başında Berkcan var. Barajda Mert ve Oğuz var. Direkt kaleye doğru. Barajdan seken top kaleci için hiç zor olmadı. Mert topla ilerliyor. Mert rakiplerinden geçmeye çalışırken top kaybı yaptı. Araya giren Ömer topu kalecisi Ali'ye verdi. Ali'den büyük bir hata. Top kornere çıktı. Kulis F K hızlı kullandı. Savunma çıkardı Akın. Akın'dan kritik bir müdahale. Atak devam ediyor. Karambol oluştu orada. Top şimdi Berkcan'da. Verdi Akın'a. Akın'dan Ömer'e. Ömer döndü geriye. Yusuf. Yusuf'tan riskli bir pas. Ömer'de top. Ömer riskli hareketler. Döndü Osman'a. Osman'dan uzun bir top. Araya giren Erdem top taca gidiyor. Kulis F K atağını izleyeceğiz tekrar. Döndü Osman'a. Osman'dan Yusuf'a. Oğulcan kendini boşa çıkardı. Osman, Yusuf, Ömer'e verdi. Ömer, Ömer geçti rakibini. Aldı kaleyi karşısına. Verdi pasını Berkcan'a. Berkcan topu ayağından açtı. Araya giren Efe. Ali kalesini terk etti. Mert'ten önce topa müdahale etti. Mert hızlı kullandı. Oğuz gidiyor şimdi. Döndü soluna. Fevzi çekti. Tekrar Oğuz'a verdi. Oğuz inanılmaz bir gol kaçırıyor. Kaleyi karşıdan gördü. Bomboş müsait durumda topu dışarıya attı Oğuz. Osman pasını verdi Ömer'e. Ömer sağ çizgide çok hareketli. Osman döndü Akın'a. Akın'dan Mertcan'a. Tek toplarla geldi Kulis F K. Oğulcan şimdi aldı kaleyi karşısına. Oğulcan'dan Mert'e bir fake. Oğulcan çekti soluna. Pasını verdi. Tekrar Oğulcan. Oğulcan'dan müthiş hareketler. Oğulcan araya giren Mert. Şimdi Erdem'de top. Mert hakem avantaja bıraktı. Hakemin avantaja bıraktığı pozisyonda Mert kaleciyle çaprazdan karşı karşıya kaldı. Vuruşunu yaptı. Savunma topu uzaklaştırdı. Şimdi takım taklavat atağını izleyeceğiz tekrar. Erdem arka tarafta topla buluşan Efe. Kaleci Ali çıktı. Kale boş. Top ağlarda Fevzi. Hayır diyor. Top geçmedi diyor. Oyun devam ediyor. Bir şut daha kaleci Ali. Bizim gördüğümüz açıdan topun ağlara gittiği gözüküyordu. Hakem topun çizgiyi geçmediğini söyledi. Oyun tekrar devam ediyor.
Ömer. Ömer araya girmek istedi. Taç atışı geldi. Mert. Mert Akın, Akın'dan sıyrıldı Mert. Mert şutunu çekti. Yandan avuta gitti. Öncesinde hakem faulü verdi. Ömer kaleyi aldı, vurdu, top ağlarda. Ömer çekti soluna. Müthiş bir şut çekti. Kaleci çaresiz kaldı. Maçtaki ilk gol geliyor.
Why don't you follow your dreams?
Yusuf topun başında. Yusuf pas atacak arkadaşını arıyor. Yusuf döndü diğer tarafa. Pas hatası geldi Mert'e. Mert'ten araya giren Osman. Osman'ın pası Berkcan'a. Berkcan soldan gidiyor. Efecan'dan sıyrıldı. Berkcan'dan çekti topu geriye. Devam ediyor. Kalecide kaldı top. Top şimdi Oğuz'da. Oğuz yanında Erdem var. Erdem'e verdi. Erdem Mert'i gördü. Mert'e iyi paslarken rakibine çarpan top. Kaleci Ali uzaklaştıramadı. Top Oğuz'da tekrar. Kaleye baktı. Şutunu çekti. Nefis bir kurtarış Ali'den. İki güzel hareket izledik. Müthiş bir kurtarış geldi. Takım Taklavat'ta hata devam ediyor. Mert top kaybı yaptı. Ali çıktı, tehlikeyi uzaklaştırdı. Oğuz'un pası Erdem'e. Erdem kaleye baktı. Uzaklardan bir şut. Üstten dışarıya gitti. Erdem çekti sağa. Müthiş bir şut çıkardı. Kalenin hemen üstünden top dışarıya gitti. Oğulcan topla buluştu. Oğulcan taktı rakibinin peşine. O gün araya girdi. Ömer girdi araya. Tekrar pasını verdi Oğulcan'a. Taç atışı takım Taklavat'ın ve hakem ilk yarının son düdüğünü çalıyor. İlk yarıda bir gol var. Kulis F K takım Taklavat karşısında bir sıfır önde. Kaleci Ali'nin ilk yarı sonundaki sevincini görüyorsunuz. Erdem pasını Mert'e verdi. Mert kaleye aldı karşısına, nefis bir gol! Mert ne yaptın sen öyle, o nasıl bir vuruş Mert? Skora denge geldi. Eski takım arkadaşı Ali'yi köşeden avladı Mert. Maç bir bir.
Why don't you follow your dreams?
Skora denge geldi. Kulis F K Santra ile oyuna yeniden başladı de oyunda denge geldi oyuna. Ömer. Efe araya girdi. Mert pası Oğuz'a. Oğuz kaleye aldı karşıda. Mert'e verdi. Mert çok kötü bir vuruş. Mert'ten çok kötü bir vuruş. Hakem atışıyla oyun yeniden başlayacak. Ali.
Verdi Osman'a. Osman'dan Yusuf'a. Sol çizgide Yusuf. Pas atacak arkadaşına riskli bir yere pas attı. Ancak Akın o topu oradan çıkardı. Ömer'e verdi. Ömer araya nefis bir pas. Berkcan aşırtma bir vuruş. Savunmadan müthiş bir müdahale. Barajda bir kişi var. Ömer kaleye doğru. Top ağlarda. Ömer attı. İki oldu. Free kick'ten müthiş bir gol Ömer'den. Takımıyla ilk maçı. Maçın genelinde etkili bir oyunuyla göz doldurdu. Free kick'ten de takımını galibiyete taşıyan golü kaydetti Ömer.
Why don't you follow your dreams?
Takım Taklavat iki bir yenik durumda. Santayla başladılar. Araya Yusuf girdi. Yusuf'un topunu Akın aldı. Akın soldan ilerliyor. Akın yerde. Hakem devam dedi. Yusuf'un şutu kaleci. Beklemiyordu bu şutu. Top hala oyuna girmedi. Uzun bir top. Fileden dönen top Yusuf'ta. Yusuf riskli hareketler Yusuf. Yusuf iki rakibin arasından çıktı. Yusuf bir çalım daha verdi pasını Ömer'e. Ömer Efe ile mücadelesi. Ömer'den Efe'yi geçemedi Ömer. Efe topu aldı gidiyor. İçeride iki arkadaş var. Efe kaleye vurdu Ali'den müthiş bir kurtarış. Yanında Mert ve Erdem bomboştu. Topu onlara verip boş kaleye attırabilirdi. Kendi atmayı denedi. Atamadı. Ömer'de top şimdi. Ömer uzaklardan kaleciden güzel bir kurtarış. Akın'da top. Akın. Oğulcan! Oğulcan skoru üç bire getirdi. Efe'nin hatası. Kaleci mağlup oldu. Oğulcan'ın güzel vuruşu plaseden. Skor üç bir.
Why don't you follow your dreams?
Takım Taklavat santra vuruşla başladı. Mert. Erdem'le Mert'in verkacı. Mert topu kontrol etti. İki kişi etrafında. Mert. Mert'ten çalımlar. Araya Osman girdi. Mert yalnız kaldı orada. Yusuf verdi pasını Akın'a. Efe araya girdi. Efe'den Mert'e. Mert döndü etrafında şutunu çekti. Ali'den güzel bir kurtarış. Mert'ten tehlikeli bir şut geldi. Geriye Yusuf. Yusuf. Tehlikeli hareketler Yusuf'tan. Yusuf verdi pasını. Pas hatası geldi Ersan'a. Ersan'dan uzun bir top. Mert'e, Mert dokunamadı. Ali uzaklaştırdı tehlikeyi. Atağın devamında Oğulcan topla buluştu. Ömer'e nefis bir pas. Kaleci çıktı. Kaleciden çok kritik bir müdahale. Tam zamanında kaleyi terk etti. Ancak Ersan'dan bir hata geldi orada. Kale boş. Kaleye doğru giden top Efe uzaklaştırdı.
Efe'den kritik bir müdahale. Korner kullanıldı. Taca çıkıyor top. Aldı top. Pası. O günden güzel bir hareketleri. O gün gidiyor. O gün iki. O gün üç. O gün verdi pasını. O gün Oğuz'la anlaşamadılar orada. Top kaybı geldi. Taç takım taklavatın. Atağa devam edecek takım taklavatın. Mert taç atışını kullanacak çizgiden. Mert geriye doğru pas hatası geldi. Araya Yusuf girdi. Yusuf'tan o güne bir fake. Yusuf pas atacak arkadaşlar. Uzun bir top. Güzel bir top. Kaleciden kritik bir müdahale. Sanki sahada Manuel Neuer var. Oğulcan pas atacak arkadaşını aradı. Verdi Yusuf'a. Yusuf karşısında Efe var. Hakem oynayın dedi. Top o günde kaldı. Mert pas bekliyor. Oğuz'a verdi. Oğuz'dan tehlikeli bir atak. Oğuz köşeye vurdu. Yandan dışarıya gitti. Tehlikeli bir şut. Ersen topun gerisinde. Solunda o gün var pas bekleyen içeride. Takım Taklavat takımından üç oyuncu var. Mert Yanaş şimdi arka direğe doğru Oğuz'a doğru bir top. Ve top ağlara gitti. Fevzi attı. Çalışılmış bir organizasyon. Oğuz'un indirdiği topta Fevzi için golü atmak hiç zor olmadı. Fark yeniden bire indi. üç iki.
Why don't you follow your dreams?
Santrayla oyun yeniden başladı. Ömer'de top. Fark bire indi. Maçın son dakikaları nefes kesiciye benziyor. Ömer tek başına gidiyor. Ömer Oğulcan'ı gördü. Top kaybı geldi. Top Oğuz'da. Oğuz. Ömer gitti, topu geri kazandı. Araya Yusuf girdi. Yusuf'tan Ömer'e. Ömer gidiyor yine. Verdi pasını Berkcan'a. Berkcan sağ çizgide. Ömer gösterdi kendisini. Ömer'den bir fake. Ömer baktı kaleye. Şutunu çekti. Nefis bir gol. Ömer sen bugün neler yapıyorsun? Ömer takımını ipten alıyor. Fark yeniden iki. Kulis F K takım Taklavat karşısında dört iki önde.
Why don't you follow your dreams?
Ali kale vuruşunu kullandı. Osman'a verdi. Osman'dan Akın'a. Akın pas atacak arkadaşını aradı. Döndü geride Yusuf'a. Yusuf'tan Efe araya girdi. Ömer topun kontrolünü. Ömer'den klas bir hareket. Fol bekledi Ömer. Top Ersen'de. Ersen baktı Mert'in önüne. Mert çekti sonuna, şutunu çekti. Osman'dan döndü. Top şimdi Berkcan'da. Berkcan'dan Oğulcan'a. Kaleci çıktı. Topu yine önden engelledi. Oğulcan. Berkcan'dan güzel bir hareket. Şutunu çekti. Sol tarafta Ömer vardı. O gün hızla başladı maç. Ersan uzaktan bir şut. Nefis bir gol. Kendi yarı sahasından müthiş bir aşırtma. Kaleci Ali'nin önde olduğunu gördü. O günün hızlı başlaması. Fark geriden bire düştü. Müthiş bir gol Ersen'den.
Why don't you follow your dreams?
Topla buluştu. Ali çıktı kalesinden. Oğuz faul bekliyor. Hakem avantaja bıraktı. Top hala Oğuz'da. Kaleye vurdu. Top ağlarda beraberlik geldi. Hakem avantaja bıraktı. Oğuz kalenin dibinden topu ağlara gönderdi. Maçın son dakikalarında maça eşitlik geldi. dört dört.
Why don't you follow your dreams?
Sen atak devam ediyor. Hı. Maç hızlan. Aşırtma bir vuruş. Ersen'den çok akıllı bir vuruş. Direğin dibinden dışarıya gitti. Ali out atışıyla kullanacak takım Taklavat. Uzun bir top. Oğuz'a doğru. Oğuz'un kontrolü güzel. Oyun alanı içerisinde tutamadı topu. Berkcan verdi pasını Akın'a. Akın. Akın. Akın'dan top kaybı. Efe gidiyor. Efe verdi pasını. Mert rakibini geçti. Akın tekrar araya girdi. Akın mücadelesini sürdürdü. Atağa çıktı. Akın'dan araya bir pas. Oğulcan geldi. Kaleci çıktı. Akın. Akın vurdu. Top ağlarda beş dört. Maçın son dakikaları. Kulis F K yeniden öne geçiyor. Akın mücadelesinin karşılığını golle aldı.
Why don't you follow your dreams?
Takım Taklavat kale vuruşu kullanıyor. Bir farkla gerideler. Maçın son dakikaları. O gün aldı topu. Karşısında Oğulcan var. O gün Oğulcan'dan sıyrıldı. Aldı kaleyi karşısına. Pas atacak arkadaşını aradı. Pasını verdi. Out. Hakem korner dedi. Ersan topun gerisinde. Maçta son dakikalar. Kaleci Ali. Ali hızlı oynadı. Ömer'e. Ömer'den çok klas bir pas. Oğulcan ikiye bir gidiyorlar. Oğulcan baktı köşeye, nefis bir gol. Oğulcan'ın golü. Maçın son dakikalarında fark ikiye çıktı. Ali'nin oyunu hızlı başlatması farkı ikiye çıkmasını sağladı.
Why don't you follow your dreams?
Oğuz verdi pasını, gol geldi. Ersen'in attığı gol. Bir fark daha eksildi. Maçın son dakikaları heyecan verici.
Why don't you follow your dreams?
Oğulcan santra vuruşuna direkt kaleye vurdu. Oğulcan ne yaptın sen? Müthiş bir gol. Belki de maça son noktayı koyan gol diyebiliriz bu gol için.
Why don't you follow your dreams?
Takım Taklavat tehlikeli bir noktadan serbest vuruş kullanacak. Topun başında o gün var. Barajda Akın ve Yusuf var. Hakemin düdüğü bekleniyor. O gün kaleye vurdu. Kalenin dibinden dışarıya gitti. Kulis F K. Berkcan güzel bir hareket. Berkcan pasını verdi Akın'a. Oğuz geldi arkadan. Hakem oynayın dedi. O gün topla çıkıyor. Arkasında Akın var. O gün. O gün vurdu. Gol geldi. O gün vurdu. Gol geldi.
Why don't you follow your dreams?
Atak devam ediyor. Bir karambol var. Penaltı itirazları var Oğuz'dan. Top Mert'te şimdi. Oğuz ellerini açtı. Ersen vurdu. Top out'a gitti. Hakem VAR'a gideceğini söylüyor.
Why don't you follow your dreams?